Merhabalar, ben Tanay AYITMAZ. Uzun bir süre sonra yeniden MetaTrader M Q L videolarıyla sizlerle olmayı planlıyorum. Bu süreç içerisinde genelde MetaTrader beş, artık çünkü MetaTrader beş kullanıyorum uzunca bir süredir. E, olabildiğince MetaTrader dört e, ve diğer yazılım dilleriyle ilgili MetaTrader üzerinde neler yapabiliriz, yeni teknolojileri neler kullanabiliriz, bunları göstermeye çalışacağım. Bunları anlatmaya çalışacağım bilgim dağarcığında. Bugünkü konumuz çok uzatmadan e, geçmek istiyorum. Bugünkü konumuz MetaTrader beş üzerine yapılabilen entegrasyonlar, veri tabanı, D L L ve <clears throat> soket entegrasyonları. Ekranda gördüğünüz V iki V botu e, bir soket entegrasyonu. Burada yaklaşık bin satırlık bir kod var ve bu bin satırlık kod soket üzerinden MetaTrader beşe veri gönderip almayı sağlıyor. <clears throat> E, bu veri gönderip alma işlemini de şu geliştirdiğim ekran üzerinde gördüğünüz araçla yapıyor. Bu araç ne işe yarıyor? E, burada anlatılmak istenen e, yapı, sistem, algoritma ne? Onunla devam edeyim konuya. Bu bir soket üzerinden MetaTrader beşe bağlanan ve şu botu kullanan, şu V iki V botunu kullanan bir mimari. Burada aslında çok geniş bir e, sistem algoritması var. Bunu server olarak bağladığımızda sistem üzerinde hangi paritelerde çalışıyorsa bizim botumuz hepsinde görüyorsunuz. Hepsinde farklı portlardan bağlanıyor. G B P için yedi yüz yetmiş üç, Euro için yedi yüz yetmiş bir gibi bütün portlardan bağlanıyor ve burada bize anlık olarak veri çekiyor. Bu saatte piyasa çok sığ, çok hareket etmiyor ama gördüğünüz gibi ufak ufak hareketleri var. Tabii içerisinde kendi geliştirdiğim bir algoritma var. Kendine trend analizi yapıyor. Güç analizi yapıyor. E, yaptığımız işlemlerin alış ve satış lotlarının hepsini burada yazıyor. Alış ve satış kuru, e, ve mevcut bakiyemiz. Bu bir demo hesap tabii. Gördüğünüz üzere. Hangi sembol üzerinde ne kadar karımız var. Buradaki belirli işte, e, indikatör göstergeleri. Bunların hepsini, yönleri kendince kurduğum algoritmada bunların hepsi şeyden geliyor verilerin. E, biraz önce gösterdiğim V iki V botundan, soketlerden geliyor ve hızlı şekilde bunların hepsini bizim ekranımızda gösteriyor. Anlık olarak gösteriyor. Burada gördüğünüz gibi bakın anlık olarak gösterdiğini şuradan anlayabiliriz. Piyasa çok sığ olduğu halde gelen verileri bid, ask ve timing değerlerini sembol değerleriyle birlikte görebiliyoruz. Buraya baktığımızda e, volatil olan zamanlarda buradaki ekran e, gelen değerlerin hepsi çok hızlı şekilde akıyor. Bunu anlık olarak e, bu yapı gerçekleştirebiliyor.
Çok hızlı şekilde. Çünkü COM port üzerinden e, saniyenin onda biri kadar bir süre içerisinde veri transferi yapabiliyoruz. E, bu veriler sadece şu an bilgi amaçlı. Burada bu verileri akıtırken herhangi bir veri tabanına mevcut verilerin e, update'lerini, insert'lerini yaparak burada bir ısı haritası oluşturabiliriz. Sadece örnek veriyorum bu konuyla ilgili. Bir ısı haritası oluşturabiliriz. Hangi bölgelerde daha fazla hareket var? E, destekleri ve direnç noktalarını çıkartabiliriz buradan. Tabi bu veriler bizim kendi e, şeyimizle, broker'ımızla alakalı olan veriler. E, ama genelde piyasanın bütün yapısını az ya da çok yansıtacaktır bu. Ben şu yormasın diye bu tiki durdurayım. Forex piyasa saatlerini görebiliyoruz burada. O trade disiplini ile ilgili kendime notlarım. E, ve parite işlemleri üzerinde. Burada e, çok fazla işlem yapabiliyoruz. İlk önce parite seçtiğimiz zaman Euro U S D üzerinde al ya da sat komutu gönderebiliyoruz. Short veya long. E, buradan teker teker lot yükseltip lot alçaltabiliyoruz. Al dediğimizde buton al, sat dediğimizde sata geçiyor. E, al dediğimizde örnek veriyorum şimdi. Bakın hemen anında bize yetmiş sekiz milisaniyede demo hesapta fark edecektir illaki. Bize şey gönderdi. E, bir alım emri gönderdi ve ekrana bunu yansıttı. Ben bir tane daha al emri verirsem şu an sıfır nokta sıfır bir alış lotum var. Bir tane daha al emri verdiğimde bakın bir tane daha oldu. Alış emrim sıfır nokta sıfır ikiye güncelledi. Tabi oradaki, e, sistem burada tik üzerinden gittiği için şuradaki bu void üzerinde, bu prosedür üzerinde tik üzerinden gittiği için tik geldikçe buradaki hesaplamaların hepsini yapıp bize, e, veri gönderiyor sistem. Tikler ne kadar hızlı olursa buraya yansıyacak olan veri o kadar hızlı ekranda görüyoruz biz bunu. Burada bir timer yok. Arka tarafta çalışan bir timer var ama veri göndermesini tik bazında yapıyor. E, bakın, bakın burada, e, bizim take profitlerimiz, kar al noktalarımız, e, bizim verdiğimiz değer de çıktı. Bunların hepsini tek tuşla biz kar güncelle yapabiliyoruz. Karlar neredeymiş? Mesela bir nokta yirmi beş yüze ben bunu aldığımda bakın otomatik olarak çok hızlı şekilde bir nokta yirmi beş yüze aldı ve kendisi buradaki kar farkını, e, kar al fiyatını hepsini kendisi olarak hesaplıyor. Burada, e, çok hızlı şekilde kar noktalarını, stop noktalarını değiştirebiliyorsunuz. İşte ben yeniden bir nokta yirmi bir aldığımda bunu bakın yeniden bir yirmi bire aldı.
İstediğim gibi burada oynayabiliyorum. Takip ekleyebiliyorum. Bana takip pipsi değerin, pips değerinden yüz pips takip eklersem yüz pips sonra hareket etmeye başlıyor trailing stop. Ee, burada risk yönetimleri, işte pips hesaplama, eko takvim. Şurada aşağıda gördüğümüz eko takvim burada da geçiyor. Şu an sinyal olduğunu gösteriyor. Alarmlar vesaire vesaire, risk bilgileri. Bu kendim e, kullandıkça sistemi, bu sistemi geliştirmeye çalıştım. E, mevzu burada bu sistemi anlatmak değil. Ben bunu kendim kullanıyorum zaten. E, MetaTrader ekranına çok bakmayıp, e, önümde iki üç tane farklı ekran var. E, tablet var. Bunlara bakmayıp sadece bunun üzerinden kafam bazen gitmesin, karışmasın, çalışırken, kod yazarken, bir şey yaparken kafam çok fazla grafiklere gitmesin diye bu programı kullanmayı tercih ediyorum. Bu program tabii bir e, sistemi algoritmik trading yapıyormuş gibi gösteriyor. Şurada sütunlardan baktığımızda comment bölümüne, uzman bölümüne bize burada bunu gösteriyor. Sonra Magic Number'a baktığımızda uzman danışman kimliği. M Q L beşe böyle bir sinyali koyarsanız yüzde yüz algoritmik çalıştığını gösterecektir. Bütün işlemleri bu program üzerinden yaptığınızda. Bu programı da kendim geliştirdim tabii. Ee, diğer makinama geçeyim. Şurada açılacaktır şimdi Delphi. Çok fazla makine çalışıyor sistemimde. Bir de ekran kaydediyor. O yüzden ekranlarım geç geliyor. Arka tarafta V P S'lerim falan da çalışıyor. Ee, ekranı gördüğünüz gibi biraz önce gösterdiğim ekranın tasarımı bu. Bu tasarım üzerinde kod dizaynında algoritmasını yazarken bana gelen COM port üzerinden gelen, soket üzerinden gelen verilerin işlenmesi bu şekilde tasarladım. Yani alarmlar Windows Notification olarak çıkıyor. E, belirli işlemleri, risk yönetimi, işte pips hesaplama gibi işlemleri yine, e, kodlar halinde, kod blokları halinde gerçekleştirdim. Burada gördüğünüz gibi bütün yapıyı bu kodlar üzerinden tasarladım. Burada parametrelerin hepsi e, dinamik değil, statik. Bunlar dinamik halde çevrilebilir. Çok fazla uğraşmıyorum tabii bunlarla. Buraya döndüğümüzde bize e, hiç ekrana bakmadan, MetaTrader ekranını ben aşağı indireyim. Hiç ekrana bakmadan ekranımızda sadece bu çalışabilir. Ve biz buradan karları kapat dediğimizde burada e, iki tane emrim var. on tane olabilir, yirmi tane olabilir. Sistem mimarisi bunların hepsini teker teker kapatana kadar bir döngü içerisinde kapat komutu, close position komutu gönderiyor. Ee, bunun için gerekli olan bir tane socket library'si var. Bunu e, İnternet üzerinden buldum ama üzerinde değişiklikler yaptım. Bunu da kendi yazdığım robota include ettiğimde mevcut yapıyı çıkarttım zaten. Bu şuradan bunu include ediyoruz. E, bunlarla ilgili videolar çekmeye çalışacağım. Diğer e, kütüphaneleri kullanmak, ne şekilde kullanırız, neler yaparız. Bir tane Martingale botum var, yeni yazdım. Bunu sadece demo için yazdım. Video çekmek için yazdım. Onun da kodunu paylaşacağım. Bu bizim e, portlar üzerinden, Windows portları üzerinden MetaTrader e, ve bu programı nasıl bağlayacağımızı, nasıl entegrasyonlar yapabileceğimizi, yani bunun yapılabildiğiyle ilgili bir e, çalışma. Burada gördüğünüz gibi bir sürü işlemi ekrana yazdırıyor. Hem bot çalışıyor arkada, hem bu gösterdiğim araçla ilgili bütün işlemleri çok hızlı şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Buradaki mantık aklınıza gelebilecek e, bildiğiniz bir dilde ya da öğrenmek istediğiniz bir dilde nokta net olabilir, e, C Sharp olabilir, e, Python'da zaten library'ler var ama ön yüz tasarlamak zor. E, web üzerinde bir şeyler olabilir. Windows portlarını kullanmak biraz orada meşakkatli olabilir ama yapılabilir. E, böyle projeler gerçekleştirebileceğimiz, bu projeleri yazabileceğimizle ilgili bir çalışma. E, bu farklı şekilde geliştirilebilir tabii bu tür yapılar. Sizin geliştirdiğiniz algoritmalar e, ya da yapmak istediğiniz işle ilgili sadece. Bu yapı veri tabanı üzerinden e, bir D L L vasıtasıyla da yapılabilirdi. Bir A P I kullanılabilirdi. Kendi yazacağımız bir A P I kullanılabilirdi. Ama o zaman şöyle bir durum oluşuyor. Ee, çok hızlı şekilde yeniden bu konuya değineyim ben. Şurada Paint'te çizerek anlatmaya çalışayım. Ee, şöyle dizayn edelim biz durumumuzu. D L L ve D B üzerinden bu işi yaparsak e, farkı ne? Soketler üzerinden bu işi yaparsak farkı ne? Şimdi şu bizim MetaTrader beşimiz olsun. Ortada bir tane veri tabanımız var. Bir D B'miz var. M S S Q L olabilir, MySQL olabilir. MySQL'i tavsiye ederim. Bir de arada ee, MetaTrader'ımız var. Bu bizim, pardon, bu bizim A P P'miz. Biraz önce gösterdiğim A P P. Şu bizim D B'miz. Bu da bizim M T beşimiz. Ya da dört. Hiç fark etmez. MetaTrader'ımız yani. Şimdi burada yaptığımız işlem şu. Bir D L L entegrasyonu kullandığımızda Biz buradan işlem butonuna bastığımızda işlem aç, karları kapat vesaire. İlk önce yapmamız gereken işlem D B'ye yapacağımız işlemin e, akışını yazdırmak. Şu emirde, e, bu sembolde git şu kadarlık emir aç. Sonra arada bizim bir tane timer'ımız olması gerekiyor. MetaTrader'la e, veri tabanı arasında bir timer'ımız olması gerekiyor. Bunun içerisinde çalışan, dolaylı yoldan bununla birlikte entegre çalışan bir tane timer'ımız, yani zamanlayıcımız olması gerekiyor. Bu zamanlayıcı sizin verdiğiniz e, zaman dilimine göre bir saniyede çalıştırabilirsiniz. Bunu otuz saniyede de çalıştırabilirsiniz. Ama her saniye bunu kontrol ettirirseniz bir kez şu program crash olacaktır. E, bunu otuz saniyede kontrol ettiğimizi düşünelim. Her otuz saniyede bir gelecek. D B'ye bakacak. D B'ye baktıktan sonra bu işlemleri alacak. MetaTrader beşe gönderecek. MetaTrader beş bu işlemleri işlemeye başlayacak teker teker. Yani buradaki zaman dilimi bir emirin açılması için bir saniye ile otuz saniye arasında her zaman değişkenlik gösterecek. Çünkü timer'ın çalışma süresine bağlı olarak ve her seferinde bunu yapmaya çalışacak sistem. D L L mantığı ve veri tabanı arada kullanırsanız, tabi bunu yaptığınızda sizin yazdırdığınız işlemlerin veri tabanına yazılma hızı, bir cloud mimari kullanıyorsanız burada, e, kendi bilgisayarın üzerinde değil de bir bulut üzerindeyse bu, buna cloud diyelim. O zaman iş daha da fazla uzayacak. E, bu şekilde bir yapı kurmamız gerekiyor. İlk başta yaptığım, e, mimariler bu şekildeydi. Onlardan hiç ben randıman alamıyordum. E, sonrasında, e, soket programcılığını Meta, e, MetaTrader beş üzerinde geliştirmeye çalıştım. Muvaffak oldum biraz önce gösterdiğim gibi. E, biraz önce gösterdiğimiz yapıda kısaca bahsetmek gerekirse şu şekilde çalışıyor. Bizim yine bu A P P'miz, aracımız. Bir de bunun hemen yan tarafında MetaTrader beşimiz var. Arada hiçbir ekstra şurada gördüğümüz gibi yapı yok. Biz buradan herhangi bir komut gönderdiğimizde, butona basıp bir komut gönderdiğimizde direkt şu bizim yine M T Trader'ımız olsun, MetaTrader'ımız olsun.
Direkt ben komutu gönderdiğimde biraz önce yetmiş sekiz milisaniye gördük ekranda. bir saniye ile iki saniye diyelim. Şimdi demo hesap olduğu için çok hızlı çalışıyor. bir ya da iki saniye aralığında bizim gönderdiğimiz bütün işlemleri teker teker hepsini buraya kendisi gönderir. Ve bu e, kesinlikle sizin kullandığınız broker'ın e, ping time'ına bağlı olarak, yani şuradaki, normalde burada çıkması gerekiyor tabii de şimdi çıkmıyor. Şuradaki zaman aralığına burada ping time'lar çıkıyor. E, ona bağlı olarak değişir ama bu kesinlikle e, iki bin milisaniyeyi geçmez. En yoğun zamanlarda bile iki bin milisaniye olur. Bütün işlemlerinizi burada işte e, orderlarınızı, close emirlerinizi, e, take profitleri yukarı al aşağı çek, stopları koy gibi emirlerinizin hepsini çok kısa süre içerisinde gönderebilirsiniz. Ve ciddi bir etkileşim sağlar. E, buradan veri tabanı bağlantısı MetaTrader beş üzerinden veri tabanı bağlantısı aldığımız verileri biz hızlıca hiçbir gecikme yaşamadan biraz önce gösterdiğim mesela tick value'ları alıyoruz. Tick'leri alıyoruz buradan. Bunların hepsini yine bir veri tabanına daha sonradan analiz, analiz etmek için yazdırabiliriz. Burada arada olan veri tabanını biz sonradan e, istediğimiz zaman devreye sokabiliriz. Örnek veriyorum ki bu programda sunucu verisine geldiğimizde bir e, string liste kaydolan bütün bu verilerin hepsini sonradan bir tuş yardımıyla veri tabanına kaydedebiliriz. Ve sonra bu aldığımız tick value'ların hepsini farklı farklı işlemler için ısı haritaları çıkartmak, destekleri, dirençleri ölçmek, e, volatiliteyi ölçmek için kullanabiliriz. Yaptığımız e, işlem de burada bu şekilde. Biraz önce gösterdiğim, anlattığım konu bu şekilde. Buradan Excel'e aktarabiliriz verileri. E, farklı şekilde, farklı birden fazla e, MetaTrader kontrol edebiliriz. Veri kopyalamak için, şey işlem kopyalamak için. E, tabii burada M A M hesaplar ve I B e, brokerların üzerindeki I B'lik Interactive Brokers mevzu da devreye giriyor. E, yapmak isterseniz tabii bunlar. Teknoloji bu şekilde, e, bu teknoloji bu şekilde kullanılıyor. Bunu e, ben gerçekleştirdim. Çok fazla bunun örne-, örneğini görmedim internet üzerinde ama illaki daha iyilerini yapanlar vardır. Ben bunu kendim kullanıyorum. İşime de yarıyor. Entegrasyonlar, aklınıza gelebilecek bir sürü entegrasyon yapabiliriz bu şekilde.
Bir sonraki e, videoda büyük ihtimalle bir e, şey botu, Martingale botu yazdım. Bunu da M Q L beş üzerinde çok fazla zaman geçiriyorum. E, orada bir hiç istemediğim şekilde sinyal sağlayıcısı oldum. E, orada da bayağı bir e, rate aldım. Rating aldım. Oradaki hesaplara, trading history'lere baktığımda birçok kişi Martingale robotu kullanarak bu işi yapıyor. Ben Martingale e, mantığını sevmiyorum ama bir sonraki videoda bunu açıklamaya çalışacağım size. E, yeniden ısınmaya çalışıyorum video çekmeyi. Çok uzun zaman oldu e, video çekmediğim. Umuyorum ki akıcı olmuştur. Bundan sonraki videolar daha da akıcı olacaktır. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.